Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, evet, Aslan Burcu ile devam ediyoruz sevgili aslanlar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım. yirmi yedi Mayıs bir Haziran haftası siz neler bekliyor? Buna bakacağız. Ee, herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım Aslan Burcu'm, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın. Şuna bakın ya. Göz bu arkadaşlar, göz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık da beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bu arada e, Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Bir beklentim var arkadaşım, bak tam fincanın ağız kısmında çıkmış. İsminde T harfi olan bir kişi olabilir. Ya da bu kişiyi bekliyor da olabilirsin. Ee, bir yol mesafesinde. Beklentin karşılanacak olarak gözüküyor. İnşallah. Ee, aslında temiz bir niyetle bekliyorsun. İyi bir niyetle bekliyorsun. Biraz umutsuz bekliyor olabilirsin ama beklentin karşılanacak olarak gözüküyor. Oo, gözyaşların var. Bir de etrafında iki kişi var arkadaşım. İki boş insan. Boş yani, bildiğim bomboş. Ee, saçı uzun aklı kısa mı derler, ne derler bak. İki kişi çıkmış böyle. Çok laflarını sözlerini dinlemeni tavsiye etmiyorum. Çünkü şurada bir yıldız ve şurada bir yıldız vermiş. Şimdi birileriyle öylesine vakit geçiriyor olabilirsin. Kadın bunlar arkadaşım. İki kadın. Birileriyle öylesine vakit geçiriyor olabilirsin. Öylesine diyalog kuruyor olabilirsin. Öylesine muhabbet ediyor olabilirsin. Ancak kendi içinde, kendi dünyanda bir takım beklentilerin var. Ve bir yerde yıldız çıkmış ve bir elinde de böyle bir e, kadeh kaldırır gibi çıkmışsın. E, bir konuda zirveye ulaşıyorsun. İsteğine ulaşıyorsun. Ve bu boş dediğim insanlardan da tamamıyla uzaklaşacaksın gibi gözüküyor.
Şimdi Aslan Burcu'm önünde bir tabak var ve sen dikiliyorsun. Yani nasip önünde ama farkında değilsin. Ee, böyle bir beşli bir vade içerisinde. Hani bir kişi sana ya burayı gösterecek, ya burayı söyleyecek, ya bu imkanı sunacak, nasibin ayağına gelmiş. Ee, beşli bir vade içerisinde o nasibi fark edeceksin ve yakalayacaksın. Evet, çok da güzel bir aslanın sırtına çıkmışsın. Hani niyetini gerçekleştireceksin ya da niyetine kavuşacaksın. Güçtür arkadaşım bu. E, finansla alakalı, kariyerle alakalı, işle alakalı, parayla alakalı bir güç elde edeceksin olarak gözüküyor. Bir kişi sana söz vermiş olabilir. Bak çok güzel bir ay var. Ay. Ee, ama eli kafasında böyle düşünüyor. Evet, bir söz vermiş ama nasıl yapacak? Bir söz vermiş ama nasıl gerçekleştirecek? Böyle derin derin düşünceler içerisinde. Ama bu kişinin de faydası oluyor sana. Çünkü hemen yanında sen de böyle bir e, elini kaldırmışsın. Bir zafer çığlıkları atacaksın. Güzel bir destek alacaksın. Şu ara yanından yörenden giden bir arkadaş olursa bir hamam böceği çıkmış ve yol var. Gidişine zerre kadar üzülme. Hani gittiğini duyarsın, gideceğini duyarsın, samimi bir arkadaşındır. E, gideceğine üzülme, aslında samimi değilmiş. Gittikten sonra öğreneceksin. Bildiğin kocaman bir hamam böceği olarak çıkmış arkadaşım. Ve sırtında da bir yol var. Yani zararlı bir insan e, senden de uzaklaşacak gibi gözüküyor. Bakın şurada fincanın içine zaten bir göz çıktı. Bir nazar var dipte. Şöyle bir kabarıklık ve aynısı burada da çıktı. Buradaki birazcık daha yüksek ve haneni veriyor arkadaşım. Hanene uğrayan bir nazar. Hanene gelen bir nazar inşallah bozulsun. Hadi bakalım bir dileklerimizi tutalım bakalım bozulacak mı? Evet. Aslan Burcu'm bak hanene gelen nazar da böyle akıp gidiyor. İnşallah gitsin.
Ee, hanede ani tartışmalar, ani kavgalar, ani ses yükselmeleri yaşanıyor olabilir. Ee, evet, üzerinize gelen enerjinin etkisinden kaynaklı olarak gözüküyor. Ama bu inşallah yakın vadede geçecek arkadaşım. Bir kaplumbağam var böyle yol ağzına gelmiş. Yani birini bekliyor olabilirsin. Çünkü niye? Ee, bak şurada biriyle sarılıyorsun. Ve burada kaplumbağa var. Yani yavaş ilerleyen bir süreç, yavaş giden bir süreç. Barışmayı istemişsin, beklemişsin, olmamış, süreç çok uzamış. İşte kaplumbağa artık o yolun sonuna gelindiğini gösteriyor ki zaten burada da e, birbirinize sarılmışsınız arkadaşlarım. Bir kavuşma yaşanıyor olarak gözüküyor. Ee, yaşı büyük bir kişi, belki baban, belki amcan, bir erkek elinden tutuyor senin. Elinden tutmaktaki kastı hani böyle sanki bir derdini bölmek ya da bir sıkıntını gidermek, yani senin için, destek için bir elinden tutacak gibi gözüküyor. Evet, Lucky geliyor arkadaşlar. Ee, hanede yaşanan bir takım sıkıntılar var demiştim nazar enerjisinden ama şurada hanenin içerisinde çok da güzel bir e, üç vade içerisinde bir ay doğuyor olarak göstermiş. üç gün, üç saat, üç hafta olabilir. Hanedeki sıkıntı, kaygı geçecek. Bir de dışarıdan gelen üç, dört, dört parça para var yakın zamanda. Yakın döngü içerisinde dört parça para gelecek. Ee, ve bu para da açıkçası haneye e, birazcık daha rahatlık getirecek arkadaşlar. Birazcık daha toparlanacaksınız diyebilirim. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlarım. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin. Evet. Dışarıdan çok fazla müdahale var ilişkinize dair arkadaşım. Çünkü dışarıdan böyle elini uzatanlar olmuş. Birileri boş konuşma yapıyor olabilir. Ee, şöyle bir baktığımda ise üç rakamını vermiş arkadaşlar. üç gün üç saat maksimum üç hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle bir iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.